Çocuklar yavaşça yerlerinden kalkarak mümkün olan en sessiz şekilde ön tarafa gittiler. Hırsızların eşyaları hala yerlerinde duruyordu. Demek ki kısa süreliğine bir yere gidip geleceklerdi. Ancak harita ortalarda yoktu ve giriş bir kayayla kapatılmıştı. Çocuklar çaresizce birbirlerine baktılar. Bu taşı yerinden oynatmaları mümkün değildi. O sırada Ali'nin aklına bir fikir geldi. Hemen aletlerin yanına gitti. Kocaman ağaç saplı kazmayı eline aldı. Kaldırması bile çok güç gelmişti ama düşündüğünü yapmaktan başka çareleri yoktu. Mümkün olan en kısık sesle arkadaşlarını yardıma çağırdı. Hadi hep birlikte kazmanın şu yassı ucunu taşın altına sokalım. Dikkat edin, çok ağır. Ayağımıza falan düşmesin. Ne yapmaya çalışıyorsun diye sordu Yonca. Okulda öğrendiğim bir şey deneyeceğim. Doğru noktayı bulursak işe, işe yarayacaktır. Çocuklar kazmayı taşın yanına kadar götürdüler. Uygun bir yer bulup hafifçe toprağa kazdılar. Elleriyle ve aletin metal ucunun yassı tarafına soktular kaya, koyanın, kayanın altına. Şimdi dua edin de sap kırılmadan oynatalım yerinden. Ben baş tarafı çekeceğim aşağı doğru. Yonca sen ortasını tut. Cemal sen de en alt bölümden çekeceksin. Eşit kuvvet vermeye çalışalım, tamam mı? Ali'nin işaret vermesiyle birlikte çocuklar ağaç sapa asıldılar. İlk denemede hiçbir şey olmadı ama ikinci denemelerinde koca kaya hafifçe kıpırdadı yerinden. Ali arazinin hafif meyilli olmasına güveniyordu. Biraz daha dayanırlarsa kaya kendiliğinden yuvarlanabilirdi. Gerçekten düşündüğü gibi de oldu. Sevinç içinde sarıldılar birbirlerine. Kurtulmuşlardı. Acele etmeliyiz dedi Cemal. Ben dışarıya bakacağım. Bekleyin siz. İşaret ettiğimde çıkıp koşmaya başlayacağız, tamam mı? Diye devam etti. Diğer ikisi başlarıyla onayladılar arkadaşlarını ve nefeslerini tutup beklemeye başladılar. Cemal komik bir deve kuşu gibi gövdesi içeride, başı dışarıda birkaç dakika kaldı mağaranın girişinde. Yonca ve Ali'nin <laughs> sinirleri bozulmuştu. Gülmeye başladılar ellerini ağızlarına götürerek. Cemal bir el işaretiyle çağırdı arkadaşlarını. Yonca ve Ali hemen koştular onun yanına. Artık üçü de deve, deve kuşu gibi görünüyorlardı. Hadi koşun! Cemal'in bu komutuyla hep birlikte mağaranın bulunduğu tepenin arkasına doğru koşmaya başladılar. Heyecandan ve korkudan nefes nefese kalmışlardı. Yonca'nın aklı haritadaydı. Onu burada, burada bırakmak istemiyordu ama başka çaresi de yoktu. Tam arka tarafı geçecekken iki hırsız dikildi önlerine. Öyle ani çıkmışlardı ki ne olduğunu anlamadan kıskıvrak yakalandılar.
Ellerinden kurtulmaya çalıştılar, bağırdılar, tekme attılar ama diğerleri çok güçlüydü. İyice umutsuzluğa kapılmışlardı. Üstelik artık adamların yüzlerini de görmüşlerdi. Bu büyük bir tehlikeydi hırsızlar için. Tekrar mağaraya doğru sürüklenmeye başladılar onları. Bir taraftan da ağızlarını kapatıyorlardı. Bak sen, ne akıllıymış bunlar böyle. Demek bizden kaçacağınızı düşündünüz. Girin çabuk içeriye. Tekrar yakalanmışlardı. Ve asla ellerinden kurtulmayacaklarını düşünüyorlardı artık. Hırsızlar üç çocuğu da bağlamışlar ve iç kısımdaki bölüme koymuşlardı. Anlaşılan yer değiştirmek için gece olmasını bekliyorlardı. Akşama kadar hiç ayrılmadılar bir daha mağaradan. İçeriden sesleri geliyor, geliyordu. Arada bir gülüyorlardı. Sanki hazineyi bulmuş da planlar yapıyorlardı. Bir iki kere yanlarına gelip kontrol etmişlerdi. Çocuklar perişan bir halde oturuyorlardı. Karınları acıkmış, mağaranın nemli ortamından dolayı üşümüşlerdi. Üstlerindeki çatlaktan güneş ışığı gelmediğinden anladılar gece olduğunu. Uzun bir tırmanış onları bekliyordu. Kaya mezarlarına gideceklerdi. Bir süre sonra gerçekten de kukuletalı hırsız yanlarına gelip onlara kalkmalarını söyledi. Hep birlikte ön tarafa geçtiler. Diğer adam da eşyaları, eşyaları toparlamış, etraftaki izleri temizliyordu. Arkasında hiçbir ipucu bırakmamaya kararlıydı. Gece karanlığında düştüler yola. Ayın ve yıldızların ışığı etrafı aydınlatıyordu ama gene de detayları göremiyorlardı. Yonca etrafta çok fazla kayalık alan olduğunu biliyordu. Eğer yakın bir yere gideceklerse yön konusunda sıkıntı yaşayamayacaktı ama kamp alanından uzaklaşırlarsa tekrar yönlerini bulmak çok zor olacaktı. Tabii bu ihtimaller tekrar kaçabilirlerse geçerliydi. Adamlar daireler çizerek yürüyorlardı. Çocukların akılları iyice karışsın ve ne tarafa gittiklerini anlamasınlar diye gece boyunca dolanıp durmuşlardı. İki saatlik bir yürüyüşün ardından dik bir tepeye doğru tırmanmaya başladılar. Yorgunluktan bitik haldeki çocuklar ayaklarını bile zorla kaldırıyorlardı. Adamların sürekli onları itmesi, ittirmesi, hadi çabuk diye söylenmesi de sinirlerini bozmuştu. Üstelik sanki tamamen yabancı bir yere yürüyorlardı. Ali ve Cemal gölgenin yerlisi, bölgenin yerlisi olmasına rağmen onların bile nerede oldukları hakkında en ufak bir bilgisi yoktu. Bu durumsa korkularını arttırdıkça arttırıyordu. Neredeyse doksan derecelik bir tırmanış yaparak tepeye ulaştılar. Çalılar, ağaç dalları her, tar- her taraflarına batmış, çizmişti. Karınlarının açlığını, susuzluklarını unutmuş, yaralarıyla uğraşıyorlardı. Yonca geldikleri yerin kaya mezarlarının en büyüklerinden biri olduğunu anladı. Girişi dardı ama oyulan alan ve girişin yanındaki sütunlar, süslemeler içerisinin önemli biri için yapılmış bir mezar olduğu izlenimini veriyordu.
Hırsızlar çocukları iterek içeri soktular. Girişi de buldukları çalılarla, ağaç dallarıyla kapattılar. Oyukta çok pis, pis bir koku vardı ve buz gibiydi. Arka tarafa geçip küçük bir ateş yakmaya hazırlanan hırsızlar rahatlamış görünüyorlardı. Kendilerini emniyette hissettikleri kesindi. Çocukları en uçtaki duvarın dibine oturtup önlerine su ve biraz ekmek peynir koydular. Hadi yiyin şunları. Sabaha kadar başka bir şey de yok. Herhangi bir numara yapmaya da kalkmayın. Gözüm üzerinizde. Sonradan konuşulan gölge adını taktıkları adamdı bu. Sinirli sinirli bakıyordu yüzlerine. Çocuklar çaresizce, de, çaresizce denileni yaptı. Zaten çok yorgundular ve yakılan ateşin sıcaklığı yavaş yavaş kendilerini gösterdiğinde de uykuya yenik düşerek uyudular hemen. Öncesinde duydukları son şey adamların yarın onlarla ilgili bir şey yapmak zorunda olduklarını söylemeleriydi.